Ülkemizde tüm Akdeniz ülkelerinde olduğu gibi menopoz yaşı ortalama elli elli bir yaştır. Ama menopoz düğmeye basmış gibi bir anda olmaz. kırk beş ile elli beş yaş arasında premenopoz ve postmenopoz olarak yaşanır. Bu dönemde en rahatsız edici konulardan biri de düzensiz kanamalardır. Menopoz öncesi dönemde neredeyse her kadın düzensiz kanamalar yaşar. Rahatsız edicidir ama az çok doğal kabul edilebilir. on iki on üç yaşlarında ilk adet kanamaları nasıl düzensiz başlıyorsa biterken de benzer bir süreç yaşanır. Ama elbette kayıtsız kalmıyoruz, gerekli muayene ve testleri yapıyoruz. Asıl önemli olan menopoz sonrası kanamalar. Menopoz fiilen gerçekleştiği andan itibaren, yani en son adet kanamasından altı ay geçtikten sonra olan tek bir damla kanama bile çok önemlidir ve ciddi bir şekilde araştırılmalıdır.